Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selamlar. Samsung Galaxy A14 parmak izi sensörü nasıl değişir onu göstereceğim. Parmak izi sensörü ara filmde görmüş olduğunuzda tuşla beraber değişmekte. Hemen kamera lensinin altında bulunmakta. Kamera lensinin altında çıkardıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi parmak izi sensörü bu şekilde değişmekte. Yuvayı çıkardıktan daha sonra arkadaşlar yeni takacağınız parmak izi sensörlü şeyinizi tekrar yuvaya takarak
İzzet dayı, ekran yarın gelir mi?
Gelir gelir.
Yarın akşam.
Evet. İnşallah mahcup kalmayız ha.
Oğlum kalkmadan her gün bana mahcup kalıyor.
Vallahi mi? Ondan sonra bana söyle.
Tamam artık yarın sendeyim.
Tamam.
Hadi hayırlı akşamlar.
Sağ olasın. Sağ ol.
Lens takmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonra bu şekilde takarak cihazımızı toplayıp müşterimize teslim ediyoruz. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.